Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşımla birlikte saklambaç oynayacağız. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi önce kim sayacak diye söyleyelim ona. Evet arkadaşlar, önce kim sayacak dedim. Evet, hadi bir şey de önce kim sayacak? Sen. Tamam. Tamam diyelim. T M diyelim. T M. Nasıl diyeceğiz? Tamam. Ay Y M. T ya. Tamamdır. Önce ben sayacağım dedim sanki. Hemen şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama o arkadaşlar evet demeli. Saklandım demeli. Arkadaşlar. Nerede ya acaba? Bana mı dedi? Hayır, bana dememiş. Hadi. Hoppa. Aa, şöyle yapsaydım ya. Nereye gittiğini görürdüm. Ben şöyle etrafa bir bakalım. Hiç kimse yok gibi. Nerede ya? Nerede? Arkadaşlar bulamadıklarımı yorumlara yazın. Hadi neredesin? Dur bakayım. Tamam mı diyeyim? Tamam mı? Durun arkadaşlar, hemen söyleyelim. Arkadaşlar tamam mı yazdık? Ne diyecek acaba? Hadi. Ama arkadaşlar evin içine girmeyeceğiz. Evin içine girmediğini biliyoruz çünkü dışarıdaydı. Ben dayanamıyorum, gideceğim. Çünkü yani arkadaşlar bu kadar sürede olmaz. Ay ben gidiyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Neredesin? Evet dedi zaten. Buralarda olmalı. Acaba nerede? Evin içinde olamaz var ya. Korkuyorum bir yanda da arkadaşlar ya. He, evin her yerini gezdim. Hemen içeri gireyim. Yoğun. Aha, buldum ne yapacağımızı arkadaşlar, bakın şimdi. Durun hemen yazalım. Arkadaşlar ben yazarken söbeledi. Neredesin diyeceğim. Arkadaşlar buradan.
Buradan çünkü eve de girmedi bu. Gel. Gösterecek bana nerede olduğunu. Sonra da ben de buraya saklanırım. Ama çok merak ediyorum. Benim saklandığım yerler... Kız uçtu. Gerçekten <laughs> uçtu az önce. Burada mıydın? Kızım sana ne oluyor? Arkadaşlar bak. Işınlanı... Işın... Oo, ben de yapabiliyorum. Dur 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 dur. Şimdi ha, buraya sak. Oo, iyi bir yer ha. Şimdi o, o mu sayacak acaba? Şu var ya, ışınlanıyorsun ama ben de ışınlanamam. Hopa hopa, gidelim gidelim zıplayarak. Kertenkele gibi. Çıkır. Kurbağa gibi değilim mi? Say. Tamam. Sayıyorum. Neden ben sayıyorum? Arkadaşlar böyle ona zaman kazandırıyorum. Ama bakın az önce bana baktı, gördünüz mü? Şöyle bakalım nereye saklanıyor. O bana bakmıştır arkadaşlar. Çünkü yani baktığına eminim. Demeyin eminim. Aa, sürekli de parti yapıyorlar ve beni çağırıyorlar. Neredesin? Evin içine şu an girmediği çok belli. Ama az önce nasıl girdi? Ben kapının sesi bile duymadım. O taşlı yere bakacağım bu sefer. Hadi nerede? Tamam mı artık? Ne yazmış? Tamam falan yazmış mı? Yo, yazmamış. Arkadaşlar. Arkadaş siz az öncekini bulamamıştım. Gördünüz mü? Yani yani gördünüz mü o taşın şeyinde? Gördüyseniz gördüm yazın yorumlara. Hadi. Hmm. Ah, bir şey diyor. Oldu. Arkadaş şurada göründü. Göründü ya. Canım benim, orada göründün göründün. Allah, koş koş koş. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Sobe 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 sobe. Bu sefer sen. Hayır. Sen sen sen. Sen yapacaksın. Onu söyle.
Sen say. Sayıyor. Hemen şimdi aslında saymıyor arkadaşlar, orada bekliyor. Ama arkadaşlar var ya, o kız göründü. Ben sürekli böyle yapacağım ha. Ama biraz hileci kalıyor ama bir şey olmaz yani, hileden bir şey olur mu? Olur tabii ki. Şimdi, şimdi oldu yazalım. Arka burası iyi mi? İyi gibi ya. Evet arka iyi. Arkadaşlar tamam yazdım. Beni buldu. Buldu buldu. Buldu buldu. Buldu. Koşun. Koşun koşun. Aa, ama yürüyemedim. Yürüyemedim. Bu sayılmıyor. Sayılmıyor. Ya. Üf, sen iki kere oldun ama. Öf. Tamamdır o zaman. Şimdi ben sayıyorum. Bir, iki. Eve motorla girdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama saymıyorum. Oh, şöyle bakalım neredeymiş. Bakalım. Neredeymiş. Ay o sesi ben nasıl yaptım? Arkadaşlar ya o tamam sesini duymaya çalışıyorum. Beyaz bir şey görürseniz hemen. Aa, gezindi. Arkadaşlar Muhammed Asaf öksürüyor ya. Arkadaşlar az önce şuradan geçti. Geçti. Şuraya geldi galiba. Beni kafadan atıyorum ya. Ay bu ne? Ya hayır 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 istemiyorum. Tamam sesi. Ay buraya bakarken de korkuyorum çünkü oraya gitti. Motorla gittiğini gördünüz mü? Ben de motorla gideyim arkadaşlar. Hızlı gitmek için yaptı o motor. Ah, oldu dedi. Ya oldu. Şurada bir şey belirdi gibi. Ben de eve motorla girdim. Allah. Ay, çok korkuyorum. Böyle bir bakalım kim var kim yok ve kaçalım. İstemiyorum. Ya sürekli partiye iki kere üst üste parti geldi. Ya arkadaşlar ben korkmadan gidiyorum. Ben korkmadan gördüm seni. Koş koş koş. Arkadaşlar ben ondan hızlı gidiyorum. Ben ondan hızlı gidiyorum. Oh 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 oh. Ebe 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 ebe. İndir indir indir. Ebeleyecek ebeleyecek. Var ya ödüm koptu. Merdi Merdim benim adım. Sen Sobe sobe sobe. Sobe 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 sobe. Hemen diyelim. Ay durun. Evet arkadaşlar. Çünkü sobe. Şimdi sobe dedim. At bakalım. Sobe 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 de sobe. Aa, aa, arkadaşlar şu an şurandan birisi geçti. Ay sobe değil sanacak şimdi. Çıksana ortaya. Korkmaya başladım. Neden? Oldu. Ama öyle bir şey yok ama arkadaş sobe yaptım ben. Öf ya. Ama nasıl öyle bir şey olabilir ki? İzin yok buna. Çünkü arkadaşlar yani ben yaptım sobe. Sobe sobe dedim. Hatta o yorumlara yazdım. Ay. Hadi. Şimdi oldu dedi de. Tamam bak gene oldu dedi. Ya ben göremiyorum. Nereden sen oldu diyorsun? Motorla çıkıyormuş. <laughs> Ama ya kesin şu taşın arkasında. Ben de olmak istiyorum. Ne yapayım? Çocuk gibiyim. Zaten çocuğum. Ay ben ne diyorum? Hadi. Aa sobe mi? Sen nereye saklandın? Arkadaşlar gene soracağım nereye saklandın diye. Geliyorum geliyorum. Şimdi seni yedim ben. Şimdi arkadaşlar onun yerine saklanacağım ama tabii ki sobeleyebilirsem. Üf. Dur bakayım nereye saklandın diyelim hemen. Evet arkadaşlar şu an nereye saklandık dedik. Cevap bekliyoruz. Ve cevap ama diyebilir ki e, e, bilmem ya da sana ne. <laughs> Ama o demez bence. Ay, başka arkadaşları Gül'ü çağıralım. Hedef oyun. <gasps> Bir şey oldu. Ödümü kopardı. Hemen Aa, kumsal. Kumsal oyunda reddetti. Bir sürü de reddediyor. Var ya gıcık oldum kıza.
Neden duruyoruz? Ya sana bir şey sordum. Acaba o mu sayıyor? Bak hiçbir şey demiyor. Arkadaşlar buldum, ben saklanayım çünkü öyledir yani. Buradan çıkacağım arkadaşlar var ya, beni bulamayacak, hatta diyecek ki Meryem nereye gittin? Arkadaşlar şu net ki yok. Başkasının evi. Şurada bekleyelim arkadaşlar. Çünkü o da bunu yapmış olabilir. Sadece ama sadece, hatta şöyle de, ama çok uzaklaşmayalım evinden. Bin çünkü. Ha şu ev işte. Tamam diyelim. Tamam. Ay bu oldu arkadaşlar ya, durun. Arkadaşlar tamam dedik. Kız bizi var. Biz nasıl buraya geldik? Ya kaybetmeyeceğim dedim kızı. Kız kız var bu sefer ben de onu arayacağım ya. Ben de bari evini bulayım kızım. Ha bura var mıydı? Arkadaşlar ben de burada keyfime bakayım o beni ararken. Şimdi asıl video. Hadi bakalım çıkız. Ama arkadaşlar biliyorum <laughs> çok hile yaptım ya. Üzüldüm de. Şöyle, hoppa ne oldu az önce? Hadi bekliyoruz kızı. Arkadaşlar. Bekliyoruz diyorum da arkadaşlar beklememeliyiz aslında. Oyunun galibi benim diyeceğim. Aa bu ne? Aa ilk kez böyle bir arkadaşlar ben şu an evlerin, ya sen de sürekli çağırma kız. Arkadaşlar üç üç mü? Yok edecek. Aa bu başka ev arkadaşlar. Sürekli metro, ben metroya falan binmek istemiyorum. Benim bir tane arkadaşım var. Onunla sohbet ederse var ya, anlayacağım ki yalan söylüyor. Ama demez. Arkadaşlar ben ondan saklanacağım der, derken kendimi kaybettim. Bu ne? Ne oldu ya? Şu mu acaba onları? Dur arkadaşlar. Şununla daha iyi giderim. Var ya. Ay artık yeter bak.
Arkadaşlar var ya ne olacak şimdi? Ay yeter. Bu eve girme iznin yok. Ne yapayım? Ne yapayım? Ama belki de arkadaşımındır. Ne yapayım ya? Girmem lazım. Lütfen. Ama giremiyoruz. Evet. Arkadaşlar böyle geçerse kızı diyeceğim ki işte ben buradayım. İşte sana şakaya, ama şaka yapmayayım ya, yoksa bana öyle yapar. Ama hmm, ah, beni buldun mu yazayım. Çünkü arkadaşlar bu da bir saklanma yeri. Evet yani arkadaşlar bu da bir saklanma yeri sonuçta. Şu evleri çok merak ediyorum. Benim evim bundan değil. Benim evim şu, durun. Şunun aynısı. Heh, şunun, aa, işte buralardan bir tanesi. Bak şu üç evden biri benim evim. Dur hemen. Bu senin evin, benim evim mi? Benim ortasında bir şey var. Bu benim evim değil. Evet zaten izninde yok diyor. Bu, ay bu arkadaşımın evi. Arkadaşlar yo. İsmini mi değiştirdi? Yo. Ama neden ben girebiliyorum? Aga galiba evet. Onun evi bu. Bu da benim evim. Olmalı. Değil mi? Değil mi? Yoksa yani. Bu benim evim. Ama yo, benim evimin. Bize ben bunları yapmamıştım. Bu benim evim değil. Ama arkadaşımın evi. Ne yap yani arkadaşımın evi sayılır. Aynen bak buraya giremiyorum. Aa, bura arkadaşımın evi. Bu evi az önce az önce ne oldu? Arkadaşlar az önce ev değişti. O zaman bu benim asla evim olamaz. Bu kızın eviydi değil mi? Ya ne yap? Aa, arkadaşlar bir şey oldu. Kız bana bir şey yazdı herhalde. Değil mi? Yani bu kadar arıyorsun yani. Ay gene beni partiye davet ediyorlar. Yani bu kadar aradın beni. Bence bir şey yazmalı arkadaşlar. Çünkü yani <laughs> bulamayacak. Ya da ben mi onu çağırsam? Evet.
Neden böyle? Durun arkadaşlar ya. Keşke daha çok kurnazlık yapsaydım da şehire gitseydim. <laughs> Ama şehire gidebilirim. Çünkü orası da bir saklanma yeri. Kız var ya, beni oyundan çıktım falan. <gasps> Evet arkadaşlar, oyundan çıktım sana. Şimdi arkadaşlar söyleyelim artık. Ay dur. Neden söyleyelim? Şuradan onu çağıralım. Aa, ben de... Ama var ya, bu çok kötü bir şey yaptı az önce. Hem ben saklandım. Ben bir yerden saklandım ya da beni saklanmamış da olmalı. Arkadaşlar, arkadaşımla sizi veda edecektim ama edemedim. Ne yapalım? Çünkü arkadaşlar oyundan çıkmış. Neden öyle oldu ki? Acaba arkadaşlar ben çok durduğumda beni oyundan çıktı sanıp mı çıktı? Ama arkadaşlar belki ben bir yere saklandım. Beni arıyor. Ben günlerce yani orada kalabilirim yani. Ben oyundan çık hatta oyundan çıkıyorum demeli. Yani demeli arkadaşlar yani. Demezse olmaz ki, ben nereden bileyim senin oyundan çıktığını. Arkadaşlar burada görüşürüz demeyelim ya, durun. Başka yerde sizler görüş görüşürüz diyelim. Acaba burada mı? Ya var ya. Neden böyle bir şey yaptın? Kumsal çağırdım. Evet, reddedildi. Kumsal da beni sevmiyordu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, arkadaşım gelmedi. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda sizlerle görüşürüz. Ve bay bay.